kırk bir yıllık mücadele hayatımda sizin karşısına, karşınıza çıkarken utanacağım hiçbir şey Allah'a çok şükür yoktur. Ve kırk bir yıllık mücadele hayatımda sizin karşınıza çıkarken birisi bir şey der mi acaba diye bir kaygı duymadım. Diyorum ki buradan gül, gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın. Gül, gül bahçesi, gül bahçesi gül yüzünden sevgi topla demet demet. Sevgide güller açsın, güller sevgi dağıtsın. Sevgiyle bakıyor, gül gibi görüyorsan sen bahtiyarsın diyorum. Ve hepinizin birbirine sevgiyle bakmasını ve bir gül atmasını istiyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.